Bu millete duyduğum sevgiyi, bağlılığı, hizmet aşkını ne zindan duvarları durdurur ne de yargı sopasının arkasında saklananların baskısı. Onlar zalimliklerini çoğaltsınlar, biz cesaretimizi, dayanışmamızı, mücadelemizi büyüteceğiz. Bu mücadele sadece bir kişinin sesiyle değil, milyonların ortak sözüyle yürür. Sizin sesiniz var oldukça ne bu ülkenin umudu eksilir ne de adalet arayışı yarım kalır. Bugün fiziken yanınızda olamadım. Ama şunu unutmayın, bu böyle yarım kalmayacak. Biliriz Trabzon'un, Karadeniz'in dalgası ne kadar sertse inancı da o kadar diridir. Ben o denizin hırçın dalgaları, dağların coşkun rüzgarlarıyla büyüdüm her biriniz gibi. O dağların kıyıya vurduğu gibi biz de adaletsizliğin duvarına vura vura aşacağız önümüzdeki engelleri. Başımızı öne eğdiremeyecekler. Bize diz çöktüremeyecekler. Yalçın dağları gibi dik, Karadeniz'in Karadeniz gibi engin, hak yemem, hakkımı da yedirmem mücadelesiyle devam edeceğim.